Merhaba arkadaşlar. Bugün bir adet kapı hidroliği takacağız. Kapı hidroliği seçerken dikkat etmemiz gereken bazı detaylar var. Bunlardan bir tanesi kapının ağırlığı. Bu seçmiş olduğum e, cihaz ağırlığı, kapı ağırlığını kırk altmış beş kilogram kapı için uyguladık. Kapının ağırlığı önemli çünkü e, kapıda bir kasılmaya yol açacaktır. Hafif kapılar için daha düşük tork gücü olan, yay basıncı daha az olan, hidrolik basıncı daha az olan cihazlar seçilmesi gerekiyor. Kapı ağırlığı yükseldikçe bu cihazların iç kısmında bulunan, burada iç kısmında bulunan yayların itme kuvveti biraz daha sertleşiyor. Yani Newton olaraktan tork gücü daha da yüksek oluyor. Paket içerisine açıyorum. Burada kullanım kılavuzlarını görüyoruz. Burada kapının montajla ilgili işlemler belirtiyorlar. Onun haricinde garanti kapsamı ayrı bir cihaz. E, bu şablonu kapıya yerleştiriyoruz. Şurası kapımızın üst noktası. Alt tarafa hidrolik pompa kısmını, üst kolu da buraya monte ettiğimizde bunu e, aşağıda uygulamalı bir şekilde göreceğiz. Burada paket içerisindeki malzemeleri tanımaya çalışıyoruz. Bu bizim için önemli bir parça. Bunu kaybetmiyoruz. Bunu kaybedersek de burada montaj için bakın standart bağlantı yazmışlar. Benim de yapacak olduğum işlem bu. Burada bazı kodlar var. Ekleme noktaları. Mesela şurada E noktası diyor. Bizim cihazımız elli üç yüz otuzdu. E noktası yüz seksen iki yüz. Buradaki mesafe aralığı kapının doksan derece açılması veya şöyle anlatayım. Nasıl yapalım? Şu şekilde kumandayı tutalım. Kapı seksen değil doksan derece açılması. Daha çok böyle açılacaksa kapı kolu biraz e, uzak kalması gerekiyor. Yani kapı merkezinden biraz da açılması gerekiyor. Bu da kapının daha geniş açıda açılıp kapanmasını sağlıyor. Bizim yapacak olduğumuz montajda ise yüz yirmi derece açı yeterli. Biz hem ayarlama kolaylığı açısından yüz on milimi kullanacağız. yüz yirmi derece, yani doksan dereceden daha fazla açılmıyor ama doksan dereceye kadar bir açılım şekli var. Bunu da bu uygulamayı yaparak kullanacağız. Kapı açılım yönü çok önemli. Bu manuelleri okursanız göreceksiniz. Bu üst kolumuz. Bunu da aşağıda monte ederken tek tek anlatacağım. Sizlerin de eşliğinde bu işlemi yapacağız. Burada montaj cıvataları var. Çelik kapı için. Ahşap için cıvatalar ayrı var. Çelik kapıların için bakın matkap uçlu özel uçları da var yanında. Bu parçamız e, hidroliğin alt kapağı. Bunu alt tarafına takıyoruz.
Kutuyu ayırıyorum. Evet, montaj o kadar da zor değil. Burada ayar yerleri var. Bir ayar ve iki ayar. Bunun bir tanesi kapının e, hızlı kapanıp açılmasını ayarlıyor. Bir tanesi de çarpma noktasında frenlemeyi sağlıyor. Kapının bam diye karşıya vurmasını önlüyor. Burada da bir e, ayar noktalarını gösteriyor. Bakın burada e, kodlamışlar. Bir numara kapanma hız vidası. Yani şuradaki bir numara kapının yavaş veya hızlı kapanmasını sağlıyor. Yani kapı açıldıktan sonra kapanırken sakin bir şekilde kapanıp çarpma hız vidası da en sonunda son kapanışı yapıp e, kapıyı yumuşak bir şekilde kapatmayı sağlıyor. Ya da birisi son anda e, elini kıstırmaması için böyle kapı geliyor, frenliyor, daha sonra kendini kapatıyor. Herhangi bir kaza oluşmaması için. Kapı montajını yaptıktan sonra e, yazlık ve kışlık ayarı gibi bir şey oluyor. Bunların içerisinde hidrolik sıvı var içerisinde. Yağın özelliklerini bilmiyorum. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. E, bunun içerisindeki yağ sıcakta e, viskozitesi düşüyor. Yani zeytinyağı biraz daha koyudur. Çiçek yağı ona zayıftır. Kışın içerisinde zeytinyağı var gibi biraz koyulaşır yağı. Kapı açılırken biraz daha sağır hareket eder. Yazın ise çevre sıcaklığından dolayı gövde de ısındığı için e, içerisindeki yağ biraz daha incelir. Çiçek yağı seviyesi gibi düşünün. Anlayacağınız şekilde söylüyorum. Daha da inceldiği için daha sert kapanır. Öyle zamanlarda buralardan çok küçük ayarlar yapmak gerekiyor. Şimdi montaja geçelim. Montaj esnasındaki ince detayları da söylemeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Haydi başlayalım. Takacak olduğumuz kapı çelik kapımız. Şimdi kapı üzerindeki e, menteşenin olduğu bölgeye set içerisine çıkan şu kağıdımızın montajımızı yapıp buna göre hidroliği montajına başlayacağız. Kapının genel ağırlığı çok önemli. Bu ahşap kapıda veya büyük kapılarda dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer kapı çok ağırsa ona göre uygun hidrolik seçmemiz gerekiyor. Şu anda bizim takacak olduğumuz hidrolik kırk kilogram altmış kilogram gücünde, torkunda bir hidrolik. Şimdi montajına başlıyoruz. Şimdi e, burada kapımız yüz seksen derece açılmıyor. Yani doksan derecelik bir açılmamız var. Buradaki yüz yirmi derecelik mesafe bizim için uygun olacaktır. yüz on milimetre normalde mesafe. Menteşe merkezinden e, cihazımızın delik noktası yüz on milim olacak. Tabii biz burada şablonu kullanacağımız için çok da şey değil. Şablona göre montajımızı yapıyoruz.
Ee, çelik kasa profili zayıf olduğu için burada tek tarafından bağlayacağız. Belki e, buraya metal koyarak biraz daha güçlendirmemiz gerekebilir. Evet, menteşemizi buradaki menteşenin noktasına getiriyorum. Evet, bu şekilde. Noktalamayacağım. Evet, işaret noktaları belli oldu. Kapıyı takarken şuradaki pasa olan kısım yukarı gelecek. Kapı içeri açıldığı için. Eğer kapı dışarı takılıp gitmiş olsaydı bu taraf takılması gerekiyordu. Bu önemli bir detay. Buna dikkat ediyoruz. Sağlam oldu. Altını desteklemek gerektiğini düşünmüştüm ama şu anda olacak gözüküyor. Kapı dışa doğru açılacağı için buradaki ayar civatası aşağı geldi. Üst tarafta kapının kapanma yönüne doğru kolumuz gidiyor bakın. Kapıyı kapatma noktasına doğru döndürüyoruz. Burada montajı yaparken bu kolun şu şekilde doksan derece açıda durması gerekiyor. Burayı biraz ittirerek, yükte bir şekilde bırakarak, yani kapıyı itmesi için fırsat veriyoruz. Bu şekilde montajımızı yapacağız. Şimdi devam ediyorum. Şimdi burcumuzu takıyoruz buraya. Bahsettiğim gibi bir miktar kastırıyorum bakın. Bakın bir miktar kastırdım. Evet, montajı yaptım. Şu açımız tam doksan derece şu anda. Bu bu şekilde olması gerekiyor. Üstteki kilit civatamı atıyorum.
Evet, burası tamam. Kontramız buna. Bunu yaptık. Bu bölgeyi yağlarsak güzel olur. Yağlanmasına fayda. Çünkü burada çalışan bir mafsal var. Yağlanması daha güzel olacaktır. Evet, şu anda montaj tamam. Alt tarafta bir parça koyacağız. Eğer sıkıntı olursa ekleyeceğiz. Yoksa bu şekilde bırakacağız bunu. Şu anda eksik bir çalışma yok. Bir deneme yapalım. Daha sonra ayarlamalarını yapmaya çalışacağız. Şimdi ilk açılışı yapıyoruz. Herhangi bir temas yok, sürtme yok. Bırakıyorum. Gayet güzel kapatıyor. Sadece çarpmadaki ayarları yapmak için e, iki nolu tuştan biraz sıkarak kapanışı yavaşlatacağım. Oraya bir tornavida ayarlamam gerekiyor. Bizim cihaz böyle durduğu için şöyle bakalım.
Hı hı.
Kapanma hızı aşağıda, çarpma hızı yukarısı oluyor. Ee, yaz ve kışın bu bölgeden ayar yapmak gerekiyor. Şu anda tekrar bir daha deniyorum. Kapının kapanma hızına da bakıyorum. Eğer uygun görürsek, evet, şu anda gayet yavaş kapatıyor. Hafif frenle yavaşça kapattı. Bunu daha da yumuşak yapabiliriz. O zaman kapımız kapanmayabilir. Şu anda havadaki iklimde değişikliklerden dolayı bunu bu şekilde bırakacağız. Daha sonra e, tekrar küçük bir ayar yapabiliriz. Tornavidamız biraz kısa olması gerekiyor. Evet, şimdi sıktım. Kapatma şekline bakalım. Nasıl yavaş kapatıyor. Kapı biraz daha ağırlaştı, onu hissediyorum. Bakın. Bakın ne kadar yavaş kapanıyor. Evet, şimdi son kapanmada hızlanacak. Ama alt tarafı biraz daha hızlandıralım ki e, kapımız fazla geç kapanmasın. Yani kapıdaki bu hız gayet yeterli. Çarpma ve burada kısma olmayacaktır inşallah. Şu anda e, herhangi bir ayar yapmayacağız. Bunu bu şekilde bırakıyoruz. Alt tarafını muhafaza kapağını kapatıp işimizi sonlandırıyoruz. Burada küçük bir tırnak var geçme. Cıvatalı değil. Bunu buraya taktığımızda evet, işlem tamam. Tekrar deniyorum. Bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.